Gelmiş midir? Bakalım. Geldi mi? Yayın geldi, tamamdır.
Evet. <laughs> Gitti yayın bir geldi.
Evet.
Özellikle yapmış gibi oldu.
Tam yayın geldi şu an.
Geldi mi?
Berkay oldu. Herkes Berkay oldu.
Tamam, Berkay. Hayır. Hayır.
Berkay aramızda.
<laughs> Tamam mıyız? Şöyle bir iki dakika bekleyelim, toplaşalım. F5 olsun ondan sonra.
Herkes bir en köşeye gelsin hele. Bir alt alta olalım hepimiz. Tek tek parça olalım, hadi gelin.
Birden ayıralım ondan sonra.
Ya herkes şey gelsin. Herkes en şey gel, en köşeye gelsin.
En kötü bir parça bence.
Ama şöyle bak, şöyle ha şöyle buraya Aynen.
Sağ üstte gel, aynen. Sağ üstte.
King var bir de.
Ne abi bomba.
Kaynak yapmayın arkadaşlar.
Bak şimdi aynı anda Suat sen dediğin anda dağılalım böyle odanın bir taraflarına. Bak. Sen söyle, sen bir şey dağıl de böyle.
İçe,
Ya bu şey de güzel olur.
Biri iç içe. Ha, tamam oldu. Ben terse dönükler var abi, sağa dönsün. Herkes sağa dönsün.
Evet, herkes sağa dönmesi lazım.
Evet sağ daha kolay zaten.
Geldi mi arkadaşlar?
Öndeki kim?
Tamam mı?
Mor kim mor? <laughs> Sola dönüyor.
Başlat kardeşim. O ekranda farklı gözüküyor ya.
Arif, sağa dön.
Herkesin ekranında farklı gözüküyor.
Başlattığı an, başlat, dağılın.
<laughs> Kesin Berkay kostümüne gelecek hain.
Allah Allah'ım ya.
<laughs> Hadi bakayım. Ne oluyor? Şey yeşil değil mi? Güzel. Bu kadar Berkay'a hazır değiliz. O yüzden birileri ölmeli. <laughs> Ama o ben olmamalıydım ya. <laughs> Allah Allah. Çok iyi. Beni kim öldürdü? Hangi renk öldürdü beni? Mor. Tamam. Burada da Türkiye ölmüş.
Bu ne ya? Çatara çut bitti görevler ya. Burada da biri ölmüş. Masumlar AFK.
Tete o neydi öyle?
Oha.
Tete sen herhalde son kill falan sandın Tete.
Eres. Bütün roleplay'leri yapabilirsin.
Eres mi? Tamam, yapıyorum bütün roleplay'lerimi.
Yok etmiş adam.
Sen şimdi büyük ihtimal son kill falan sandın. Zaten çok kişi ölmüş.
Hayır, son kill sanmadım. Ben oyunun başından beri Medbay'in kapısının önünde bekliyordum. İçeride kimse yoktu. Vent'ten biri gelirse direkt ifşalarım diye. Hiçbir yere de ayrılmadım. Beni hiçbir yerde de görmemişsinizdir.
Oy.
Ares geldi gözümün önünde Gökhan'ı öldürdü.
Taktiğe bak ya.
Ben niye senin gözünün önünde Gökhan'ı öldüreyim ki seni göre göre?
Kendine sor kardeşim onu. Aynaya bak böyle de ki.
Peki Ares sen anlat. Sen anlat. Ares sen anlat.
Ben anlatayım. Ben admindeydim. Adminden üste gittim. Gökhan abi Medbay'e girmiş. Tete de orada öldürmüş. Çıkarken yakaladım.
Bir kere ceset şu an Medbay'de değil.
Medbay'de ceset.
Koridorda. Yalan söylüyorsun. koridorda.
Hayır, ceset Medbay'de.
Yalancısın.
Sen yalan söylüyorsun.
Kardeşim.
Yalancı.
Ceset Medbay'de. Sen vent de atmamışsın.
Okey.
Zinhar ben öldürdüm.
Zinhar yalan mı?
Kırmızı. Kırmızı. Sence kim suçlu?
Yani
Bak ben diyorum ki bütün roleplay'leri yapabilir diyorum ya.
Bir dakika bekle bir saniye.
Ben anlatıyorum abi.
Kırmızı, Kırmızı sen kime vereceksin?
Ares'e verebilirim ya. Tete çok böyle
Bütün oyun boyunca Medbay'de durup
Panda sen kime vereceksin?
bunu yaptığına inanıyor musunuz? Geçtiniz mi hiç oradan?
Ben daha önce Hilmi'ye yaptım bunu.
Gördünüz mü Tete'yi?
Daha önce Hilmi'ye yaptım bunu.
Benim ikisi hakkında da bir infom yok. Ben bir kere Ares'le sağ altta karşılaştım.
birini asmamız lazım ama yanlış asarsak.
Sonra da ne onunla ne de onunla karşılaştım.
Kardeşim beni kimse görmedi.
Zinhar mı dedi?
Çünkü kimse gelmedi yanıma.
Ya şimdi ben yine ben diyeceğim. Yine ben dediğim için hiç inanmayacaksınız ama Tete ben hep sol üstten çok geçtim ben.
Yalan söyleme. Yanımdan kimse geçmedi.
Hiç de görmedim Tete'yi.
Sen kime vereceksin Mr. C?
Yani ben Suat abiye
Ben direkt Ares'e verdim.
Hiçbir fikrim yok. Ben
Duymuyorum ki ya.
ikinci imposter suçlar diye sordum da. Kırmızı kime veriyorsun?
Yapacağım?
İkisinden birine ver kırmızı.
Ares.
Kime verdiniz?
Ares'e vermeyen oyunu
Söyleyin de vereceğim.
Ares'e
Abi Tete de
Diğeri
vermeyen oyunu
olabilir.
imam. Ben size söyleyeyim, diğeri imam.
Peki abi.
Abi
Aa!
Abi ben gelsin beni hain öldürsün.
Bu ne?
Aynı yerdeyim. Medbay'in önündeyim.
Ay sattılar oyunu.
Geliyor.
Eyvah. Yani direkt gitti oyun. Bak sabotaj yapsa direkt bitiyor oyun ya.
Cooldown var, bekle.
Bir kill aynen. Aynen şu an gitti oyun ya.
Yani
İyiydi.
kardeşim.
Biz ne yok ettik. Ben onu son kill sandım. O yüzden Tete'nin gözü önünde aldım da son kill değilmiş ya.
Çarpışan ateş.
Hayır ben bir şey diyeceğim. Masumlar niye böyle bugün ya?
<laughs> Bir low'lardı. Abi her yerde ceset var. Yani rastgele bir odaya girsek ceset bulacaklar ve adamlar yok ortada.
Abi, ceset arıyor.
Vallahi ben anlamadım nerede gezdiler. Sağda var, solda var, ortada var. Gerçekten ortada da var yani.
İsyan mı çıkartmak istiyorsun GTC?
Anlamadım. İki oyunda, üç oyundur panda hain ya.
Hayır hayır o değil o değil. Kıyafetten <laughs> yana.
Ya orada son kill olaydı da direkt bitirseydik ya. Öyle daha güzel olacaktı. Daha sanatsal olacaktı.
Hazır abi.
Bende kıyafeti görünüyor bu arada GTC'nin ya.
Ha öyle mi? Ben de bug'lı
Bende de görünüyor ya.
O zaman Bir hain oyun daha yok mu ya?
Var var.
Oo yine temiz.
Çok iyi çok iyi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Şimdi arkadaşlar birazcık klasik 90'lar taktiklerine dönelim diyorum. Yani 90'larda mesela ne yaparlardı böyle üst nesil? Birazcık modası geçmiş bir taktik. Bak şimdi geliyor. Ares Engin orada yolda giderken kameraya selam çaktı. Evet. Engin oradan çıkıp oraya öyle. Kahverengi. Kameranın önünde <laughs> dans ediyorlar. Mr. C aşağı indi Medbay'e. Geri çıktı. Mr. C aşağı inip niye o kadar geri çıktı? Oh oh. Bu ne ya? 50 kişi iç içe girmiş. Bari düzgün gireydiniz. Bu nasıl giriş ya? <laughs> Arkadaşlar olmuyor. Sola bakın. Ha ha ha. Ulan oğlum. Belki de kesecekti o ya. Şeye gidelim ya sabotaja. Burada sabotaj süresi az. Koş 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 koş. Panda yine hain olabilir bu arada ya. İkimizi birden taradı. Kimi söyleyecek şimdi? Tamam.
Az önceki olay olmaz.
hainler çalışmıyor.
Şimdi benim şöyle bir infom.
Hainler hiç çalışmıyor.
Bak neden çalışmıyor biliyor musun? Hainlerden bir tanesi ya Suat ya Gazmaster. İkisi aynı anda Medbay'deki tarama görevini yapmaya başladı. İkisi aynı anda bitirdi. O görevi bir kişiden fazlası yapamıyor ki.
Oo. Şimdi birbirlerini de suçlamadılar. Bunlar oyunu bilen adamlar.
Bunu kim dedi? Bunu kim dedi? Bunu kim dedi?
Panda.
Çift hain biri olabilir yani.
Şimdi
Suat değil bence. Çünkü Suat bunu bir defa yaptı, bir daha yapacağını sanmıyorum.
Bir defa yaptım, bir defa. Bir defa ne zaman yaptım ben bunu ya?
Veysel abi yakalanmıştı hatta.
Veysel abi. Bu arada bu tamamen kuru iftira.
Doğru.
Kim bunu diyen?
Kuru iftira mı? Gözümün önünde yaptınız. O zaman birden hain ya?
Hayır. Yaptık, onu ben inkar etmiyorum. Ben sadece Yaparken geldi içime durdu.
Ama yapmadı.
Oh dedim, ikimizi bir tarattı, ne güzel dedim yani. Bir şakasını yaptık, geçtik orada biz.
Ama niye savunuyorsun?
Bana hiç öyle gelmedi bu arada ya.
Miskin Panda.
Suat da kimdi?
Suat'la Gazmaster değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Tam çift hain performansı ya.
Yani şu an birini asmanın falan bir mantığı yok.
Abi hayır, ben bir şey diyeceğim.
Ona ben de okeyim ama Gazmaster'la Z Suat'a dikkat edin.
Evet. O yüzden kimseye vermeyin.
Ben şüphelendim.
Bak Gazmaster Z Suat abi, bunlara dikkat edin.
Ya.
<laughs> Arda.
Arda konuşuyor.
Evet Efe. Evet Efe.
Efendim?
İmama veriyoruz, imama.
<laughs> Aynen.
Gazmaster?
Hakikaten bana vermişler.
Abi reaktör
Biz sözümüzün eriydi.
O ikisi verdi zaten. Gazmaster'la Suat verdi. Daha kim verecekti?
Tamam biz hainiz. Double atmaya çalıştık da.
Olmadı mı ya?
Şimdi Gökhan, Gazmaster sola geldiler. Ondan sonra ben şu görevi yapıyorum burada. Şöyle. Var şöyle durdu ha. Hah. Birisi geldi miydi? Ceryanlar gitti. Efe, Gökhan şey orada. Mr. J ile mor oradan çıktı. Ulan renkleri göremiyorum ya. İsimlere bakmak lazım. Oy. Şimdi bu adam doğruları takır takır konuşuyordu. Yani ya arada palavra atıyordu imam, bizi suçluyordu falan ama.
Ölmüş.
En
Ve önce Gazmaster'la Suat demişti bir önceki el.
Bir dakika, ben öldüreni biliyorum ama ben öldüreni biliyorum. Bak söyleyebilirim.
Evet.
Söyle, direkt söyle.
Direkt söylüyorum, Mr. C.
Doğru.
Kamerada öldürdü. Kamerada öldürdü.
Direkt yukarı doğru çıktı. Hatta ben de donarak gösterdi. Direkt Mr. C öldürdü.
Oha, kim diyor bunu?
Bu kadar söylüyorum. Net. Netim.
Gökhan diyor.
Gökhan diyor.
Oha. Oha. O yani en fazla renkleri karıştırdığını düşüneceğim şu anda.
Bir dakika bir dakika. Gökhan ne zaman çıktı?
Hayır yok. Efe sen cesedi gördün değil mi? Kameradan bakarken.
Ben görmedim. Sadece yukarıdaydım ben. Ne zaman çıktığını söyle.
Efe diyor.
Gökhan ceset yoktu bu arada.
Bak ne zaman çıktı? Daha basmadan
Ceset yoktu bu arada.
Gökhan çok net yazıyorsun.
Basmadan hemen önce. Basmadan hemen önce Mr. C öldürdü ya. Netim ya. Kameradan gördüm.
Şimdi ben yukarıdaydım görmedim de.
Kanka ben ceset görmedim ya.
Çok net yazıyorsun.
Şimdi bir dakika ben söylüyorum. Hainin Efe ile Mr. C olma ihtimaline dayanaraktan şey doğru söylüyor olabilir. Tam tersi Gökhan da hain olabilir.
Olma ihtimal bile yok.
Ben hain olsam direkt suçlamam zaten ama.
Tamam, pas.
Bak direkt kimse suçlamazken bak ben olay dışındaki bir adamı suçlamam ama.
Gökhan ben yukarıda görmedim bu arada. Bilmiyorum, ben yukarıda görmedim o yüzden ben üst sol yukarıdaydım.
Doğru. Ben Mr. C'den şüpheleniyorum.
Ya şu an bir kişi bile astırsan Gökhan, eğer sen hainsen bir kişi bile astırsan zaten kazanıyorsun double kill'le.
Ben ya ofis tarafıydı orası. Sen nerede buldun? Nereden buldun? Nerede buldun Suat?
Ben nerede buldum? Ha yer almadık. Biz niye boş konuştuk ya?
Ha bak ben security'deydim. Ben direkt kameradaydım. Yerimi söyledim. Efe de yanımdaydı.
Tamam. Aşağıda ne yaprak dökme göreviydi. Orta aşağıya. Hani köşe benzinin yanında.
Neyse.
Kafeteryanın sağına gidiyordum.
Ben Mr. C'den şüpheliyim.
Ya ben söylüyorum. Ben direkt Mr. C'ye verdim ya.
Efe direkt hain.
Ben kendime
Efe pas geç.
Bu arada Tete hain değilmiş.
<laughs> Evet. Şimdi. Dın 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 dın. Gazmaster geliyor benimle. Yak Gazmaster yak yapmaz ya. Öyle yamuk çizmez bize. Oyun bitecek. Oyun bitecek.
Hı.
Sebebi neydi ki?
Şimdi ben şimdi bu tuşa bastığıma göre neydim? Neyimdir? Masumumdur. Neden?
Yo.
<chuckles> Bu bir
Yok.
Çünkü <laughs>
<unintelligible> miydi abi? Claim almak için miydi? <chuckles>
Çünkü arkadaşlar ben bak benden başka kimse bunu düşürüp de gelip tuşa basmadı. Bir ceset olsaydı iki kişi almış olsa bir kişi daha öldürse oyun bitiyordu.
Aynen. Yok, mantıklı söylüyorsun.
Ya Doğan'ı sıfırlamak için yaptı.
Bir de ben seni Gazmaster'ı sağda gördüm. Kesebilirdin onu eğer ikiniz de hain değilseniz.
Kim ile?
Ya ben direkt size söylüyorum Mr.
Gazmaster'la.
C.
Gazmaster. Şimdi sizin ikinizden biri hain bence ben bu arada. Ya Gazmaster ya sen hainsin.
Bence Mr.
<laughs> Yani ikinizden
C.
Tamam, sen
ikisi de olsa zaten beni öldürürdünüz. Hazır, hazır ne ya? Pas.
Ben Suat abiyi hemen öldürebilirdim ama öldürmedim. Neden?
<laughs> Sonraya bıraktım.
Güven Güven kazanıyor.
Pas.
Yavaş söyle.
<laughs>
A!
O Suat'ı atıyorlardı.
Güven kazanıyor.
Turuncuyla Evet arkadaşlar, tuşa basma hakkımızı da yedik. Ne yapacağız? Sonumuz hayrola. Güzel. Gazmaster ve MC. Aa. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Uuu, double kill. Double kill.
Şimdi Efe kardeşim, sen öncelikle söyleyeceğim bir şey var mı? Ben ona göre yönlendireceğim bir şeyi.
Hani söyleyeceğini söyleyeyim mi?
Yönlendir abi beni.
Ya da
Heh.
Abi,
sen yönet işte.
Tamam.
Suat abi sana çok önemli bir
Şimdi ben şunu soracağım. Bir dakika, Engin sen kimleydin bak? Neredeydin demiyorum. Güvendiğin birisi var mı?
Yok abi ben tektim ya bu sefer.
Neredeydin?
Kafeteryadaydım.
Tamam. Mr. C kimleydin? Neredeydin?
Ben kimseyle değildim. Ben kafeterya dedim, Engin'i görmedim.
Oy, yalanlar.
Ama hani kafeterya büyük. Hani ona bir şey diyemem ama Engin'i kafeteryada görmedim.
Ne taraf?
Ne tarafındaydın kafeteryanın Mr.
Ben
C?
Ben alttan girdim, sağ tarafa çıkmıştım.
Bu arada yalan.
Alttan <unintelligible>
Bu arada yalan. Ben şeydeydim. O tam o yukarı çıkış koridorundaydım. Oradan kimse geçmedi Mr. C.
Hayda.
Alttan girdim, sağa çıktım. Eğer böyle diyorsan çok net yalan. Yani çok net yalan. Ne denir? Normal ben aşağıdan sağa doğru geldim direkt net yani.
He. Aşağıdan derken sağ tarafın koridorundan mı?
Hayır hayır, normal aşağıdan adminin önündeki koridordan kafeteryaya girdim. Hafif sağa doğru girdim. Yani kafeteryayı bayağı tam ortasında gibiydim. Bayağı görüyordum. Kafeteryanın içinde böyle ortalarında birisi olup da benim görmeme şansım yok.
Tamam. Tamam, ben seni denemek için dedim. Ben sağdaydım. Gazmaster sen neredeydin?
Ben sağdaydım.
Bu nasıl bir yalan ya?
Neredeydin?
Abi Suat,
<laughs>
Neredeydin?
aynen Suat sen çok vakit. İlk tur İmam
Efe sen neredeydin?
Evet, sen
Efendim?
Sen neredeydin?
Ben elektrikteydim. Elektriği açtım. Gökhan da tam elektriğin üstündeydi.
Ben Engin'e vereceğim. Engin ya da Mr. C'ye bak. İkisi de kafeteryaya yakın.
oha hayır.
Oradan şeye gitmişler.
İmam ilk Gazmaster'la Suat dedi.
Abi ben
Bak İmam ilk tur Gazmaster'la Suat dedi ve öldü direkt.
Tamam.
Hiç ona
Efe, Engin ya da Mr.
Bak bana verme.
C diyorum.
Ben Gazmaster'a vermek istiyorum.
Bana verme çünkü ben
Mr. C.
görmedim.
Ben
Mr.
ben Gazmaster diyorum o zaman.
C.
ya Gazmaster'ı
İkisinden biri.
Gazmaster'a vermek Ben Gazmaster'a.
Mr. C ya da Engin ya. Gazmaster değil ya.
Engin sen sattın şu an biliyor musun?
Eyvallah. Eyvallah.
Size helal olsun ya.
Hayır, kazandık.
Çok güzel oynadınız.
Abo. Ya abi ölen adam.
Abi çok güzel oynadınız ya.
Ölen adam diyor ki kamerada diyor gördüm ben diyor.
Engin sattı.
Hain diyor öldürdü diyor.
Abi ben adamı suçlamışım da benim ölümün üstünde Mr. C'yi gördüğünü söylüyor adam kamerada ya.
Abi. Eyvallah.
Ben Engin'e dedim abi, Engin sattı.
Ben diyorum ki kameradan gördüm diyorum ya.
Bugün.